Merhabalar, ben Burhan Çaçan. 17 Ekim 1960'ta Eleşkirt Ağrı'da 12 kardeşli bir ailede doğdum. Babam Reşit Çaçan, Demokrat Parti Eleşkirt İlçe Başkanıydı. Babam 55'ler olayında sürgün edilen isimlerdendi. Babamı uzun zaman tanımadım. 1978 yılında TRT Erzurum Radyosu'nun açmış olduğu Amatör Sesler yarışmasını kazandım. Radyo konusunda eğitim gördüm. Ankara'ya, ardından İstanbul'a gittim. Halit Kıvanç'ın beni TRT'ye çıkarmasıyla tanındım. Neşe Karabacak'ın firması aracılığıyla 1981 yılında ilk albümümü çıkardım. Sefa Geldim Ben Yarime Neler Alayım, İpek Mendil, Memik Oğlan, Ayaz Geceler, Yağ Yağmur ve Vurun Dalgalar isimli albümlerim ile müzik dünyasında yer aldım. Ağlama, Her Yer Karanlık, Ayaz Geceler ve Yaz Yağmuru isimli 4 sinema filmi çektim. İlahiler 99 ve Mevlüt ve İlahiler isminde 2 tane ilahi albümü de yaptım. Süleyman Demirel'in katılımıyla 1991 yılında Yasemin Hanım ile Hilton Otel'de evlendim. Bu evlilikten 2 çocuğum oldu. 12 Ocak 2023 tarihinde İstanbul'daki evimde geçirdiğim kalp krizi sonucu 62 yaşında hayatımı kaybettim. Cenazem İstanbul'daki Edirne Kapı Şehitliği'nde toprağa verildi. Bu zamana kadar birçok albüm yaptım, şarkı yaptım. Umarım size güzel anılar bırakmışımdır ve umarım gönüllerinize tat kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Burhan Çaçan.